Kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu x metre olan, bakın hemen şurayı kestim. Şöyle yapalım. Gösterelim hemen. Kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu x metre olan kare şeklinde bir bölge spor sahası. Şurada hemen durdum. Buranın bir kenar uzunluğu x metreymiş. Ama burası bir kare olduğu için o zaman bunun bir diğer bir kenarı da x metre olacaktır. Bakın şurada virgülde kestim ya. Hemen karşılığında bir şeyi analiz edip yazdım hemen. Sonra devam ediyorum. Kenar uzunluğu y metre olan kare şeklinde ee, bir bölgede çay bahçesi olarak aşağıdaki gibi planlanmıştır. Kalan bölgeler ise çocuk parkıdır. Evet, çay bahçesi de bir kareymiş. O zaman şurası da y birimdir. Doğru mu? Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanları toplamı metrekare cinsinden ee, cebirsel ifadesini soruyor. O zaman şimdi bakın aslında çocuk parkının e, alanını nasıl hesaplayacağım? Burası bir dikdörtgen çünkü. X çarpı y artı diğer çocuk parkının alanını da aynı şekilde x çarpı y diye yapıyorum. X çarpı y, x çarpı y. Kaç tane x y var? iki tane x y vardır. Onun için cevabımız iki x y'dir.